Bu iş Mirhan'ın yanına kalmayacak. Onun artık polise teslim edilmesi gerek. Tutuklanıp hapse atılmalı. Hatta müebbet hapis cezası almalı.
Abi, polise gidip şikayetçi olamayız. Baba, o zaten Allah tarafından cezalandırılmış biri. Ne diye bir de biz ceza vermeye çalışalım ki? O adam zaten ölmek üzere. En fazla birkaç ay daha yaşar. Yakında ölecek. Bu en ağır ceza. Yani zaten ölmek üzere olan birini cezalandırmaya çalışıp niye günaha girelim?
Barkat canım. Neden böyle düşündüğümü hiç bilmiyorum. Ama bana öyle geliyor ki Mirhan yine gözlerini bu eve dikmiş bize kötülük etmeye çalışıyor. Aklında hangi şeytani fikirlerin olduğunu hiç bilmiyorum. Ne yapmaya çalıştığını da. Hiçbir fikrim yok.
Ama baba zaten birkaç ayı kalmış bir insan bize nasıl bir zarar verebilir ki?
Barkat, sen artık Mirhan'dan yana mısın?
Şaziye, Barkat'ın Mirhan'dan yana olduğu doğru değil. Osman Bey'i kurtarmak için Mirhan'la tek başına boğuştu o. Neden ondan yana olsun ki? Bence onun tek söylediği...
Anne, ölmekte olan birini cezalandırmakla ne tür bir kazanç elde edebiliriz ki? Bundan sonrası size kalmış artık. Baba, neyin doğru olduğunu düşünüyorsan lütfen onu yap.
Yasalar suçluları hatalarını fark etmeleri için cezalandırıyor Barkat. Belli ki Allah'ın verdiği ceza onun için yeterli olmamış. Bugün bunu yapmaya cüret etti. Gelecekte çok daha tehlikeli bir şeyi denemeyeceğini ne biliyoruz? Polisin onu bugün tutuklaması gerekir.
Fahat, Barkat haklı. Boş verin.
Baba,
Allah'ın adaleti tecelli eder. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok.
Aradığınız kişiye şu an itibariyle ulaşılamıyor.
ne Zeyn'e ne de Alya'ya ulaşabiliyorum. Böyle yok olmaları olur şey değil.
Nereye gitmiş olabilirler ki? Bunu hiç yapmazlardı.
Daha bu sabah otel müdürüyle görüşmüştüm anne. Bana Zeyn'in otelde olduğunu söylemişti. Biriyle berabermiş. Burkalı bir hanımla beraber olduğunu söylemişti. Ama kim bilmiyorum.
Buna hiçbir anlam veremiyorum. Dahası Aaliya da ortalarda yok. Bu Alya'nın daha önce asla yapmadığı bir şey anne. Beni de en çok şaşırtan bu oldu. Tekrar aramayı deneyeceğim.
Anne, ben dergaha gidiyorum. Babam için bir muska yazdıracağım.
Allah her babaya senin gibi bir kız evlat versin.
Ben müdürü bir kere daha arayacağım anne. Zeyn'den bir haber alabildiniz mi? Zeyn'in otelden ayrılması ve bundan kimsenin haberdar olmaması sence biraz garip değil mi? Hayır. Otelden ayrılmış olsa öyle veya böyle biri görmüş olurdu. Git güvenliğe sor o zaman. Onlar görmediyse kapı görevlisi görmüştür. Birileri görmüş olmalı, öyle değil mi? Allah muhafaza ya başına kötü bir şey geldiyse?
Tamam Fuat Bey, oteldeyse onu buluruz.
Lütfen.